Şu anda bir firmanın piyasa değeri diğer bütün araba firmalarının toplam piyasa değerinden fazla. İlk bakışta bu mantıksız gelebilir. Çünkü bu rakamlara bakarsanız Tesla'nın bütün diğer araba firmalarını iflas ettireceğini düşünüyorsunuz. Yatırımcıların Tesla'yı bu kadar aşırı fiyatlamalarının nedeni robotaxi. Robotaksiler gerçekten diğer bütün firmaları iflas ettirebilir. Normalde averaj bir insanın arabaya ihtiyacı yok. Bir örnek alırsanız ben. Ben sadece her gün arabamı tren istasyonuna ve geriye kullanıyorum. Toplam mesafe on iki kilometre falan. Eğer beni her gün evimden sabah saat altı buçukta alacak, düzenli olarak alacak birisi olursa ve akşam da beni yedi buçukta tren istasyonundan alıp eve getirecek birisi olursa benim arabaya ihtiyacım olmayacak. Çünkü hafta sonları bile bu arabayı kullanmıyorum. Ben Honda arabamı rahatlıkla sata, satıp kurtulabilirim. Çünkü benim için masraftan başka bir şey değil. Ve Tesla'cıların dedikleri de bu. Diyorlar ki robotaksiler çıktıklarında insanların arabaya ihtiyacı kalmayacak. Ne zaman arabaya ihtiyacınız varsa ya bir telefondan ya da başka bir şeyden bu arabayı söyleyeceksiniz. Kapınıza gelecek, sizi alıp istediğiniz yere götürecek. Yani bütün araba firmaları iflas edecek. Bir tek araba firması kalacak. O da robotaxi firması. Bu olasılı mı? Olası. Ama her şey göründüğü gibi değil. Sorun ne? Sorun Elon Musk'ın kendisi. Tesla iki bin on altıdan beri tam otonom sürüş teknolojisini vaat etti. Musk iki bin on dokuzdan iki bin yirmiye kadar bir milyon robotaksinin yollarda olacağını söyledi. Şimdi yıl iki bin yirmi beş. Hala robotaxi ortada yok. Modellerini orada burada gösteriyorlar ama gerçeğini asla görmedik. Tesla'nın tam otonom sistemi bile insan gözetimine ihtiyaç duyuyor. Peki Elon Musk durmadan neden bu yıl bunun olacağını söylüyor? İşte burada benim teorim. Robotaxi esasda bir ürün değil. Sadece bir reklam aracı. Manşetlere hakim olarak yasal engellerine dikkati dağıtmaya çalışıyor. Ve Tesla'nın hisselerini stratejik anlamda şişirmeyi amaçlıyor. Musk'ın yaklaşan bir robotaxi duyurusu hakkında tweet atmasının ardından prototip göstermemesine ve zaman çizelgesi sunmamasına rağmen Tesla hisseleri fırladı. Bu yine bir model de değil. Tesla kamyonları yıllardır ertelendi.
Güneş çatısını piyasaya sürme, sürülmesi yetersiz kaldı. Hyperloop unuttuk gitti. Gerçekte şu anda Tesla elektrikli arabadan başka bir şey değil. Tam otonom modelini almak istiyorsanız sekiz bin dolar fazladan vermek zorundasınız. Bunu Çin firmaları bedavaya veriyor. B Y D örnek olarak verirsek bedavaya otonom sistemini satın alabiliyorsunuz. Ama Tesla'dan almak ister-, isterseniz sekiz bin dolar üstüne para vermek zorundasınız. İçindeki elektronik bile o kadar ileri değil. Yani Tesla şu anda sadece bir elektrikli araba. Google'un Waymo firmasında çalışan arkadaşlarla konuşuyorum. Onlar da bunu planlıyorlar ve Tesla'nın direkt rakibiler ve Tesla'dan çok çok daha ilerideler. Yalnız onların bile söyledikleri şu anda teknoloji sadece belirli bölgeler için hazır. Bu bölgeler de sadece Amerika'nın yüzde üçü ile yüzde beşi arasında bir, e, bölgeyi kap-, kapsıyor. Bunun nedeni bu otonom arabaları şehrin trafiğine direkt olarak koyamıyorsunuz. Aşırı derecede banliyölere de koyamıyorsunuz çünkü o zaman kar yeterli, yeterli değil. Yani ne o kadar banliyö ama ne o kadar şehir içi olan bölgelere, e, yönelmeleri lazım. Ve bu bölgelerin de çok iyi trafik ışıklarının ve çok iyi yollarının olması lazım. Yani nereden bakarsanız dünyada bu tür yolların kullanılabileceği, otonom arabaların gerçekleşebileceği yerler çok çok az şu anda. Neyse, bu video çok uzadı. Benim oyun programına geri dönmem lazım. Hafta sonları bir oyun programı yazıyorum. Ee, oyun İstanbul'un fethi hakkında. İstediğiniz o karakter olabiliyorsunuz. Ya Romalı asker ya da Osmanlı askeri olabiliyorsunuz ve birbirinizle savaşıyorsunuz. Ve modeli tamamen, tamamıyla gerçeğine uygun yapmaya çalıştım. Özetle Tesla Robotaxi bir gün gerçek olabilir. Ancak şu anda bu daha çok otomatik pilotla çalışan bir reklam gibi görünüyor. İnsanları değil, piyasaları hareketlendirmek için yapılmış bir reklam oyunundan başka bir şey görünmüyor.